Arkadaşlar merhaba. Bugün ortakla göl kıyısına indik. İznik Gölü. Göl kıyısında şöyle bir karnımızı doyuralım dedik. Dedektör de yanımızdaydı. Sahilde ilk defa sahilde geziyorum dedektörle. Şöyle bir gezerken birazcık şurayı kazdım. Şöyle. Muhtemelen biraz daha derinde 57, 59 o civarda bir şey veriyor. Büyük bir kurşun da olabilir. Şöyle göstereyim. Birazcık kazdım. Büyük bir kurşun da olabilir. Başka bir şey de olabilir. Ben kazayım. Sen videoyu çek. Bakalım göl kıyısında nasibimiz neymiş. Ben büyük bir kurşun olduğunu düşünüyorum ama. Bir daha bakalım. Bu büyük bir şey ya. Bayağı büyük bir şey ya. Buradan sinyal almaya başlıyor. Böyle buraya kadar gidiyor arkadaşlar. Çıkan bir şey var mı? Arkadaşlar derin olduğu için gittik. Videoyu kapattım. Kürek bulduk bir yerden. Normal şartlarda kürek taşımıyoruz. Derinde ve büyük bir şey olduğu için yani en azından cihaz öyle söylüyor. Hemen gölün kıyısı zaten arkadaşlar. Şöyle göl kıyısında şeyleri de göstereyim ben size. Az önce aynen şöyle kiremit parçaları var her yerde. Şöyle az önce gezerken gördüm. Arada bir etrafa bakıyorum ki sıkıntı olmasın. Eskiden burası göldü arkadaşlar. Çekildi. Şöyle bir taş. İple bağlayıp çekmeye çalışmışlar. Çekememişler. Çok güzel bir taş. Muhtemelen şu orta kısma sütun koymuşlar. Yanları da destek amaçlı diye düşünüyorum ben. Şöyle herhangi bir yazı, çizi, herhangi bir şey yok. Aynen şu iple çekmeye çalışmışlar.
Şöyle göstereyim. Hala ortak benim bakıyor. Hala kuyunun içinde görünüyor neyse. Legend biliyorsunuz suyun içinde de çalışıyor 3 metreye kadar. Bayağı derin oldu. 56, 57 full değerli veriyor. 1-2 diş değersi atıyor arada bir. Devam. Az önce ortak çekiyordu videoyu. Eli bir yere dokunmuş. Video kapandı. Ortak ateşe bakmaya gitti. Ateş yakıyorduk. Ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Telefon da ısındı. Şu suyu boşaltayım bir taraftan ben. Gerçi gölün dibi ama yapacak bir şey yok. Bir taraftan kürekle atmaya devam edeyim. Görüşmek üzere. Arkadaşlar aşağı yukarı ve 50 santimlik falan çukur oldu. Belimi de çok kötü hırpaladım, acıdı. Şöyle göstereyim. Çok rahat bir 50 santim var. Bir bak bakalım pointer'la. Kürek vereyim mi yoksa?
Burada ya. Burada burada. Bakalım.
Çok yakın bak aslında. Neredeyse değiyor gibi. Yani suyu bir taraftan boşaltıyoruz. Bir taraftan şey oluyor. Tekrar doluyor. Yani ilk defa böyle bir sahilde deney nasıl?
Burada bir şey var.
Hadi ya.
Buna mı eştik ya?
Arkadaşlar teneke kapağına benziyor değil mi? Teneke kapağı mı?
Evet, teneke kapağı.
Temizle bakalım. Aynen, teneke kapağı arkadaşlar. Herhalde. Ona benziyor. Neyse bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Zeytinliğe çıktık ortakla beraber. Şöyle bir sinyal aldık. Onu paylaşmak istedim. 36, 37, 38, 42 o aralıkta değişiyor. Bakalım ne çıkacak. Burası sürekli gelip de bir türlü bitiremediğimiz zeytinliklerden biri arkadaşlar. Sürekli geldiğimiz yerlerden biri. Çıkmıştır. Kontrol edelim. Burada 39-40 veriyor.
Şöyle ayağımızla bir yaydırsa mıydık? Aynen. Şunda bence. Aa, ben gördüm. Dur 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 dur. Arkadaşlar. Anahtar mı?
Anahtar.
Hadi ya.
Yarım.
Aynen. Kırılmış bir anahtar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Tekrar merhaba. Şöyle bir güzel sinyal daha aldım arkadaşlar. Umarım bu sefer parayı bulacağız. Kumsalda gezdik. Kumsalda 2-3 tane daha bir şey bulduk. Videolarını çekmedim. Çok kötüydü. Yani çevre kirliliğine neden olacak şeyler. O yüzden videoların hiçbirini çekmedim. Orada doğru düzgün bir şey bulamadık zaten. Bir tane balık kurşunu buldum büyük. Burada bakalım nasibimizi arıyoruz. Burada şöyle 43, 44, 45. Muhtemelen bir şöyle artı yaptığımızda yine 42, 43. Muhtemelen bir 20 santimde. Bakalım ne çıkacak. Biraz daha üst taraf. Çıkmıştır. Çıkmış arkadaşlar. Şöyle. Burada. Pointer sende değil mi? Hemen yukarıda insanlar zeytin topluyor arkadaşlar. Bir daha bakayım dedektörüne. Tamam, biraz daha yukarıda. Heh, şu alanda.
Yan gördüm burada. Kırık bir para parçası arkadaşlar. Zaten sağlamda denk gelmez bize. Dün de 3-4 tane kırık para parçası bulduk. Şöyle kırık arkadaşlar. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar yine aynı zeytinlikteyiz. Daha 5 metre uzaklaştık, uzaklaşmadık. Az önce bulduğumuz para da öyle kesik bir para değilmiş. Üzerinde yazılar mazılar temizleyince biraz gördüm. Detaylı temizlemedim. Çamurunu temizledim. Hemen 5-6 metre uzaklaştım. Şöyle bir güzel sinyal aldık. Bir 2-3 diş, 3 diş değersize atıyor ama arkadaşlar yani 52, 54, 55 bakılabilecek bir sinyal. Tam şurası. Bazı videoların altında yorumlarda görüyorum arkadaşlar. Yani 3-4 diş değerli, 3-4 diş değersize attığı zaman benim tavsiyem kazın, bir bakın. Aklınızda kalacağınıza emeğiniz kalsın derim arkadaşlar. Yani 1, 3, 5, 10, 15, 20 ama sonunda mutlaka ve mutlaka istediğiniz tarzda bir şey bulacaksınız diye düşünüyorum. VLP'ler için. Pulseler için bir şey söyleyemeyeceğim. Bakalım. Çıkmış. Traktör geliyor mu? Burada bir yerde. O değil. Değil. Şurada bir yerde. Şurada. Bir yandan traktöre bakıyorum arkadaşlar. Traktör harekete geçti. Aşağıya doğru iniyor. O nedir? Demir parçası falan.
Demir parçası.
Bakır mı?
Bakır ama.
Şöyle bir şey arkadaşlar. O yüzden 50'lerde vermiş. Hacim biraz ağır. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Şöyle bir sinyal aldık.
33'ten 50'lere kadar çıkıyor. Derinlik muhtemelen bir 15-20 santim vardır. Daha hala para bulamadık. Ha, bir tane para bulduk. Kırık dediğim para. Aslında kırık değilmiş. Muhtemelen malzeme eksikliğinden dolayı sol tarafa doğru yarım basılmış bir para. Ortak bak yorumlarda da söylüyorlar. Çok geniş kazıyor. Bir tek tekçi gibi kazmıyor diyorlar. Ortan diyorlar.
Ben eskiden toncuydum.
<laughs>
Alışkanlık.
Şimdi ne oldu?
Şimdi artık evet.
Duruldu mu? Tam şu uç noktada. Uçta, daha uçta. Bak orada para. Ah, evet. Arkadaşlar. İlk sağlam paramızı aldık. Bu da Bizans muhtemelen.
Güzel.
Aynen. Etli bir para. Yani etliden kastım gramajlı bir para arkadaşlar. Şöyle ağzı yüzü her zamanki gibi yok. Maalesef bakır bronz paralarda bu şekilde çıkıyor. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere. Arkadaşlar merhaba. Bir sinyalde böyle buradan aldık. Yani bazen görüyor, bazen görmüyor. Bu şekilde görüyor arkadaşlar. 35, 36, 46'ya kadar çıkıyor. Bakalım. Şuralardan bulmuştuk değil mi? Şeyi. Şu yukarılardan.
Evet.
Madalyonu.
Evet.
Bulduğumuz bir tane madalyon vardı arkadaşlar. Bence yeterli. Çok derin değildi. Bulduğumuz bir tane madalyon vardı arkadaşlar. Onu hemen şu yukarıdan bulmuştuk. Bence çıkmış ama toprağı bir... Neyse elinle şey yap. Aynen elinle. Aa ben gördüm. Elinden düştü. Bak şurada.
Aa, evet. Para.
Elinden düştü.
Para.
Bizans mı? Bizans'a benziyor arkadaşlar.
Bronz bir para sanırım arkadaşlar. Temizlesek şöyle çıkar mı ağzı yüzü, temizlenir mi? Bakıyorum. Yok. Elle temizlenecek bir şey değil arkadaşlar. Şöyle bir para. Bir dakika net sinyalde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar sahaya geldiğimizde bir ekiple daha karşılaştık. Onlarda da başkanın makinesi. Neydi?
Kare.
Karet.
AT Pro.
Karet Alt Pro. Aynen. Şöyle güzel bir sinyal aldık. İki diş tersi atıyor ama tam şurası. 15-20 santim derinde. Bizim başkan da bulduklarını gösterirse izleyicilerimizle paylaşırız. Çıkmış arkadaşlar tezenin içinde. Bakalım. Burada yok. Bunda ama şöyle ufak ufak ortak yardım ederse. Aa, gördüm arkadaşlar. Başkan yine kazmayla yardım etti de çıkarttık.
Ortak geldi.
Ortak geldi. Yetişti ortak. Bizans. Bakalım. Aynen bakır para arkadaşlar. Bu da ağzı, yüzü dağılmış, kaybolmuş bir şekilde. Temizleyince belki bir şeyler çıkar. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere. Arkadaşlar Gareth At Pro ile bir hedef tespit ettik. Şimdi ona bakacağız.
Burası başka.
Kazmada başkan var. Çıkmış hedef. Orada değil.
Şu. Ben gördüm. Kovan. Arkadaşlar. Bir dahaki sinyalde görüşmek üzere. Arkadaşlar bir sinyal de buradan aldık. 28-29 veriyor. İki diş değersiz atıyor ama yine de bakmakta fayda var. Dur, gördüm ben. Şu kablo arkadaşlar. Büyük ihtimal. Aynen içinde bakır olduğu için bu. Ağacın dibine doğru atalım. Şöyle canlı canlı telefonu kapatmadan bir sinyal bulalım. Hatta ve bulduk galiba. Şöyle göstereyim. Aynen. Etli bir para çıkması lazım buradan. Bir 15-20 santim var yine. Çer çöp çıkmazsa ama çer çöp çıkacağını zannetmiyorum. Sonuna doğru, sonuna doğru, senin sonuna doğru. Aynen. Bakalım. Burada bir yerde. Aha ben gördüm, ben gördüm. Hatta siz de bakın arkadaşlar. Övünmek gibi olmasın ama gözlerim keskindir.
Evet. Ortak para.
Bir Bizans parası daha. O biraz daha ağzı yüzü düzgün arkadaşlar. Hatta şöyle bir şey. Evet. Bu daha düzgün. Tabii ben gözümle bakıyorum ama siz göremiyorsunuz. <laughs> Şöyle bir para arkadaşlar. Çevirdiğimizde burada da şeyler var. Bir şeyler yazıyor. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere arkadaşlar. Arkadaşlar biz sinyali buradan aldık. Az önce Bizans'ı buradan aldık. Aşağı yukarı bir 2 metre var. Aa, sinyal bozdu.
Sinyal bozdu arkadaşlar. Bu sinyali kazmam ben. Gerek yok. Şöyle videoyu kapatmadan yine bir devam edelim. Bakalım. Değersiz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Full değersiz arkadaşlar. 32-33 full değersiz. Full değersiz de kazmam. Buradan bir sinyal aldık. Her tarafta dal parçası takılıyor makineye. 35-36. Yine 35-36. 3 diş değersiz atıyor arkadaşlar. Bir 20 santim derinliğinde. Başkanın Gareth Alt Pro maşallah güzel güzel ötüyor. Bakalım. Şöyle bir ayağımızla dağıtalım. 45-46'ya kadar çıkıyor. Muhtemel yine para arkadaşlar. Orada sol tarafında. Sana doğru. Heh, oralarda.
Ortak getir bakalım makineyi.
Yok mu? Neymiş o? Bakır bir parça. Arkadaşlar. Biz göremedik. Başkan geldi. Sağ olsun buldu. Bir dahaki net sinyalde görüşmek üzere.